Yusuf Ayaz bak bak ne buldum oğlum.
Nereden buldun onu?
Oğlum bu odadaymış. Biz bunu kaldırmışız. Bayağıdır kullanmıyorduk herhalde.
Evet.
Oo baksana oğlum, çalışıyor mu bu acaba ya? Yusuf Ayaz şuna bak, ne kadar güzel bir portal ya.
Evet, çalışıyor. Evet.
Babacığım anahtar, bunun kumandası da vardı yanında.
Evet.
Kumandasını da aldım ama pili var mı bilmiyorum.
Bir bas bakalım boş.
Oğlum ah deneyelim mi önce?
Deneyelim ben.
Gel gel. Dur dur sen değil. Niloya'yı getir, Niloya'yı gönderelim. Niloya gel bakalım kız. Aa, yapmayın, beni nereye gönderiyorsunuz?
Karda ülkesi.
Niloya korkma, deneyeceğiz, belki çalışmıyordur. Dur Yusuf Ayaz, ben şimdi 3 deyince bırak bakalım gidecek mi? Şu düğmesine basacağım ya, ondan sonra bırak, tamam mı?
Bıraktım. He.
Çalıştırmadım ki daha.
He.
Hazır mısın?
Hazırım.
Niloya hazır mısın? Çok korkuyorum, yapmayın. Ya Niloya bir şey yapmayacağız. Belki çalışmaz, korkma. Yusuf Ayaz başlıyorum.
Başla.
3 deyince bırak, tamam mı Niloya'yı? 1, 2, 3. Aa Yusuf Ayaz, Niloya gitti oğlum.
Nereye gitti bu?
<laughs> Nereye gitti bu kız ya? Aa Yusuf Ayaz. Oğlum seni de göndersem mi yanında? Korkar şimdi o orada.
Evet.
Ama korkar mısınız?
Ben korkmam.
Tamam o zaman seni de gönder.
Ben abiyim.
Sen abisin, korkmazsın. Seni de göndereceğim şimdi. 3 deyince tamam mı Yusuf Ayaz? 1, 2, 3. Ah Yusuf Ayaz da gitti. Eyvah, nereye gönderdim ben bunları? Nerede olduklarını da bilmiyorum ya. Çocukların başına bir şey gelmese bari. Ben de mi gitsem acaba ya? Çocukları korurum. Aa çalışır mı acaba? İnşallah beni de götürür. 1, 2, 3. Ah Yusuf Ayaz oğlum neredeyiz biz?
Balkon.
Oğlum bizi balkona... Eyvah, ben de bir yere ışınladı sandım. Oğlum bizi balkona mı ışınladı ya?
<laughs> Evet.
Eyvah bu.
Niloya burada.
Aa, Niloya da mı? Niloya korktun mu? Hayır korkmadım, balkondaydım. Aa, Yusuf Ayaz bizi balkona...
Ama kapı kilitlendi.
Yusuf Ayaz nasıl? Oğlum nasıl kapı kilitlendi? Bizi buraya ışınlayıp kapıyı mı kilitledi?
Bir bakayım.
Eyvah, portal kapıyı kilitlemiş Yusuf Ayaz, ne yapacağız?
Bak açılmıyor.
Aa Yusuf Ayaz.
<laughs>
Oğlum biz bizim balkonda değiliz ki. Baksana burası Niloya'nın köyü değil mi?
Evet.
Eyvah oğlum bu bizi Niloya'nın köyüne ışınlamış. Niloya sizin köye gelmişiz.
Evet.
Eyvah nasıl çıkacağız şimdi buradan?
Niloya bir şey de.
Niloya sizin köye gelmişiz, sevindin mi? Evet çok özlemişim köyümü. Ya Niloya sen özlemişsin ama biz korkuyoruz Yusuf Ayaz'da.
<laughs> Evet. Yok ben korkmuyorum.
Nasıl çık?
Ben Nilo'yu hep izliyorum çizgi filmler.
Oğlum ben korkmaya başladım. Ben çizgi film izlemiyorum ya.
Sen hiç haber sohbet.
Eyvah. Oğlum buradan nasıl kurtulacağız? Aa, Yusuf'a nasıl kurtulacağız diyorum. Anahtar elimde.
Evet.
Kumanda elimde. Dur dur. Hepinizi teker teker göndereceğim şimdi.
Tamam.
Tamam mı?
Ama sen çıkamazsan ne olacak?
Bilmiyorum oğlum. Ben de çıkarım herhalde. Dur önce Niloya'yı gönderelim. Yok önce seni göndereyim Yusuf Ayaz.
Tamam.
Tamam mı? Önce seni gönderiyorum. Hazır mısın? 3 deyince düğmeye basacağım. Oğlum bak yolda başına bir şey gelmesin, tamam mı? 1, 2, 3. Heh, Niloya Yusuf Ayaz'ı gönderdim. Şimdi seni de gönderiyorum, tamam mı? Sakin ol, korkma.
1, 2, 3. Oh be, Niloya'yı da gönderdim. Kazasız belasız. Şimdi sıra kendimde. Kendimi de göndereyim çocukların yanına. İnşallah eve gitmişlerdir. Başka bir yere gitmemişlerdir ya. 1, 2, 3. Ay Niloya, burada mısınız? Evet evet, ben buradayım ama Yusuf abim yok. Nasıl, Yusuf Ayaz yok mu? Hayır, Yusuf abim ben burada geldiğimde yoktu. Ne diyorsun Niloya, onu da gönderdim. Senden önce gönderdim. Nereye gitti Yusuf Ayaz? Ya acaba yanlış yere mi gönderdik Niloya? Eyvah! Yusuf Ayaz, sesimizi duyuyor musun? Yusuf Ayaz neredesin? Eyvah eyvah. Niloya, makine bozuldu herhalde. Yanlış yere gönderdik Yusuf Ayaz'ı. Nasıl getireceğiz ya? Dur bakalım, dur tekrar denemem lazım. Dur. Yusuf Ayaz, Yusuf Ayaz neredesin oğlum? Nerede olduğunu da bilmiyorum ki, nasıl getireceğim eyvah. Niloya bulamıyorum.
Baba kurtar beni. Nerede olduğumu bilmiyorum.
Aa, Niloya Yusuf Ayaz'ın sesi geliyor. Allah Allah, çok yakından geliyor Niloya ama nerede bu çocuk? Aa, nereye ışınlandı bu ya? Koltuğun altına falan mı ışınlandı? Yok, oralarda yok Niloya, nerede bu çocuk? Neredesin?
Baba çok korkuyorum.
Oğlum korkma, kurtaracağım seni. Dur dur, balkonda mı kaldı bu acaba? Niloya bir bakalım ya. Biz mi görmedik? Yok, burada yok Niloya. Eyvah eyvah. Nerede, evin içine mi ışınlandı bu çocuk ya? Acaba evin içine ışınlanmış olabilir mi? Yok, burada da yok. Allah Allah. Yusuf Ayaz neredesin babacığım?
Çok korkuyorum.
Tamam oğlum. Dur dur, bir daha deneyeceğim şu makinayla, bir daha deneyeceğim. Seni getirmeye çalışacağım, tamam mı?
Tamam.
Korkma. Yusuf Ayaz, getireceğim seni inşallah oğlum. 1, 2, 3. Olmuyor, olmuyor. Allah'ım nerede bu çocuk ya?
Baba ben buradayım ya.
Neredesin oğlum? Ah Yusuf Ayaz. Oğlum ne yapıyorsun? Beni mi kandırıyorsun ya?
Evet.
Oğlum çok korktum ya. Kapının arkasına mı saklandın?
Evet.
Oğlum yüreğime indirdin ya.
Ben hep balkona işim ya.
Oğlum ben de dedim lan Yusuf Ayaz'ı nereye gönderdim dedim. Çok korktum ya.
Balkona işim beni.
Tamam geç ışınlayayım ama bir daha bana böyle şakalar yapma oğlum.
Tamam.
Tamam, çok korktum ya, sen kayboldun sandım.
Tamam sen de geleceksin.
Tamam o zaman aynı anda gidelim, tamam mı? Gel, Niloya orada dursun ya da Niloya'yı kucağına al.
Yok yok orada.
Orada mı dursun? Tamam. O zaman 3 deyince hemen parkura atlıyoruz. Tamam mı? Portala. 1, 2, 3. Oğlum geldik balkon.
Niloya burada evde kaldı.
Eyvah, Niloya içer kalsın ya. Niloya da orada kalsın.
Evet biz havalanalım ama burası nere?
Biz havalanalım biraz ya. Aa Yusuf Ayaz, neredeyiz biz ya? Gökyüzüne mi çıktık?
Yok biz herhalde şeydeyiz.
Balkondayız. Evet.
Balkondayız ama şeydeyiz. Kapının önüne çıkmış.
<laughs> Evet. Kapını oğlum bir daha bunlarla oynamayalım ya.
Tamam.